Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Ülkemizin semalarındaki bağımsızlığı için hep birlikte çalışıyoruz. Sizlerle birlikte ilk günden itibaren hem Güneydoğu'da hem terörle mücadelede hem sınır dışında dünya çapında başarılara imza attık. Onlar dün şehit olan kardeşlerimiz ülkemizin tam bağımsızlığı için, semalarındaki özgürlüğü için şehit oldular. Bizlere en önemli mirası bıraktılar. Bizlere yaşamamızın anlamını oluşturacak manayı bıraktılar. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Aynı şekilde bizler de Allah bize ömür verdikçe, nefes verdikçe bu mücadeleyi devam ettireceğiz. Ve nesillerimizle birlikte ülkemiz tam bağımsız ve güçlü oluncaya dek mücadele sürecek. O anlamda bu ülkenin bir mühendis evladı olarak sizlere minnet duygularımı iletmek istiyorum. Rabbim hepimize böyle şerefli bir ölüm nasip eylesin. Ruhlarına El Fatiha.